Alakalı şöyle bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi demin Tolga Hocam da söyledi. on oyuncudan bir oyuncu kalıyorsa dokuz oyuncuyu çöpe atmamak gerekiyor dedi. Şimdi Engin Koyun döneminde iyi bir şey söyleyeceğim dedim. Bence o konuda hakkını vermek gerekiyor Engin Başkan'a. Engin Koyun döneminde iki bin iki iki bin üç oyuncuların birçoğuyla iki bin dört e, profesyonel yapılmıştı. Bugün oyuncuların birçoğu zaten Belediye Derince Spor'da forma giydi. İşte Anıllar, Yiğit Cangurular, işte Ümit Can Ekşiler, e, Yusuflar hepsi o dönemde o dönemde Beratlar falan profesyonel yapılmıştı.
Yusuflar, Enes'ler tabii.
O dönemde Engin Başkan birçok takıma bu oyuncuların kiralanması konusunda öncülük etti aslında. Mesela işte Berat Kartal'ın, Ömer Tuğ'un, işte Gümüşhaneli olduğu için mesela Gümüşhane Spor'a bir oyuncu vermişti. Gümüşhane Kelkit'e bir oyuncu vermişti falan. Oyuncuların kiralık gönderilmesi konusunda rahmetli Ekrem abinin, işte Abidin abinin, yani yönetim kurulundaki e, yöneticilerin, Engin Koyun'un da, Harun Kaya'nın da o dönemde hatırladığım kadarıyla bu oyuncuların kiralık gitmesi konusunda çok ciddi çabası vardı.
Allah rahmet eylesin. Giriş, girişimler oldu.
Evet, girişimler olmuştu.
Güzel bir girişim ama eksik.
E, işte yani
Birer birer göndermek de e, o çocukların sistem içerisinde kaybolmasına sebep oluyor.
Bence bu futbolcuları tek başına yiyen, başlarını yiyen adam Fırat Gül'dü. Nerede şu an Fırat Gül abi?
işte abi Fırat Gül hiçbir yerde değil abi.
Ne zamandan beri hocalık yapmıyor?
Geçen sene Kastamonu'da.
Ee, o kadar.
Yani şunu demek istiyorum abi. U on dokuzda bu oyuncuların aslında önü açıldı. Bugün o oyuncular Belediye Derince'nin aslında iskeletini oluşturdular. Bu hafta da Anıl Emre Yılmaz iki tane gol attı mesela. İşte Yiğit Canguru oynadı. Ee, Ümit,
Yiğitcan çok iyi oynadı ya.
Ümitcan.
evet Ümit Can Ekşi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hepsi hemen hemen.
Yiğitcan.
Bu U on dokuz takımımız bugün bizim elit ligde olmaması da çok büyük dezavantaj.
Çok.
Bence e, altyapıyla alakalı Aydın Hoca e, çok iyi işler yapıyor. Gerçekten e, hepimiz takdirle ve tebrikle bakıyoruz. Bizden de çok büyük. Ya ben e, U on dokuzla alakalı ya yönetim kurulunun biraz daha ilgili olması gerektiğini düşünüyorum. Bu oyuncuların takip edilmesi anlamında ya da belki de bilmiyorum Türkiye'de örneği var mı ama altyapıya böyle bir sportif direktör tarzı yani ya da ekstra bir yönetici tarzı birinin görevlendirilip bu oyuncuların hem gelişimini takip etmek hem de diğer takımlara kiralık göndermek adına. Demin yayından önce Tolga Hoca ile konuştuk. Şimdi takım ismi vermeyeyim. Bir takımda e, bugün gene bizle aynı ligde olan bir takımdan üç dört tane oyuncu var mesela. iki bin üçlü, iki bin dörtlü, iki bin beşli kiralık veya bir şekilde göndermişler. Yani bizim de hatta şöyle de bir örnek vereyim. E, Ali Tuna Tan Yıldız ve e, Fırat Çakmak var.